Kavgaya gitmişsin, erkekliğin gereği teke tektir. Bir bakıyorsun üç yüz altmış derece etrafını sarmışlar. Ya ne kadar kavi bir adam da olsan buradan tutuyorsun, buradan geliyor. Bunu tutuyorsun, arkadan vuruyorlar. Şimdi sen istediğin kadar güçlü ol. Ne kadar dayanabilirsin o yumruklara? O etrafını saran. İşte o yumruk atan adamlar bugün o günahı bize serpen adamlardır. Hangisini tutacaksın tek başına? Tek başına karşılık veremiyorsun. İşte böyle bir durumda o fani ve kısa ömrümüzü bizden bu dünyada alıyorlar. Ama nasıl gösteriyorlar? Lezzetli gösteriyorlar, keyifli gösteriyorlar. Bir daha mı dünyaya geleceğiz diyorlar. Üstad Hazretleri bu haldeki her insan için, hepimiz için diyor ki, ey insanlar, fani, kısa, faydasız ömrünüzü baki, uzun, faydalı, meyvedar yapmak ister misiniz? Yani sonsuz nefesi ister misiniz? Veya sonsuzluk suyunu ister misiniz? Ab hayatı ister misiniz? Ölümsüzlük iksirini size vereyim mi diyor Kur'an'dan. Yani bunu talep etmeyecek tek bir adam yok. Madem istemek insaniyetin müktezasıdır, gereğidir. O zaman ne yapacaksın diyor ki baki hakikinin yoluna sarf edeceksin.